Emekliye Ağustos bitmeden dokuz bin beş yüz T L ödeme. Onaylanır onaylanmaz üç gün içinde hesapta. Bana çıkmaz, demeyin. Halkbank, Ziraat, Vakıfbank. Bankaların ihtiyaç kredisi kampanyaları devam ediyor. Kamu bankaları olan Halkbank, Ziraat Bankası ve Vakıfbank Ağustos ayında emekli ve çalışanlara özel faiz oranlarıyla tüketici kredisi kampanyası başlattı. dört A, dört B, dört koli herkes faydalanabiliyor. Yaz bitmeden düğün yapmak isteyenler, borcu olanlar, nakit paraya ihtiyaç duyanları ilgilendiriyor. En bin T L ödeme yapıldığı belirtildi. Peki kimler başvuru yapabilir? İşte bankaların güncel Ağustos ayı ihtiyaç kredisi kampanyaları. Halkbank, Ziraat Bankası ve Vakıfbank, Ağustos ayında da ihtiyaç kredisi kampanyalarını duyurmaya devam ediyor. Bu üç bankada nakit ihtiyacı olan müşterilere yönelik cazip teklifler sunuyor. Halkbank, müşterilerine elli bin T L'ye kadar ödeme seçenekleriyle ihtiyaç kredisi imkanı sunuyor. Onay sürecinin hızlı işlemesiyle birlikte, kredi onaylandığı anda belirlenen tutar müşterinin hesabına aktarılıyor. Geri ödeme planı ise esnek seçenekler sunuyor. İşte detaylar. Halkbank ihtiyaç kredisi kampanyası Ağustos iki bin yirmi üç. Halkbank'tan yapılan duyuruda, en az bin T L maksimum on bin T L'ye kadar hızlı krediye başvuru yapabilir, dijital parolanız varsa onaylı kredinizi Halkbank Mobil, Halkbank İnternet Şubesi ve Diyalog'dan anında kullanabilirsiniz, denildi. Halkbank ayrıca bir diğer kampanya ile elli bin T L'ye kadar ihtiyaç kredisi vereceklerini duyurdu. İşte detay, tutar ve ödeme koşulları. Kredi ödemelerinizi, aylık eşit taksitli, artan taksitli, azalan taksitli, üç ayda bir eşit taksitli, serbest ödemeli olarak yapabilirsiniz. Ziraat Bankası Ağustos ayı ihtiyaç kredisi kampanyası. Ziraat Bankası tarafından yapılan duyuruda şöyle denildi. Tüm bireysel ihtiyaçlarınızın finansmanında kullanabileceğiniz otuz altı aya kadar vade imkanına sahip tüketici kredimize hemen başvurun, paranız uygun faiz oranları ve dilediğiniz ödeme seçenekleriyle en kısa sürede cebinizde olsun. Özellikler. Dilediğiniz ödeme seçenekleriyle esnek bir yapıya sahiptir. elli bin T L'ye kadar olan krediler için otuz altı aya kadar, elli bin bir T L ve üzeri ile yüz bin T L arası krediler için yirmi dört aya kadar ve yüz bin bir T L ve üzeri olan krediler için ise on iki aya kadar vade imkanı bulunmaktadır. Şahsi ve veya maddi teminat alınmaktadır. Bankamız, bireysel kredi kullanan müşterilerine hayat sigortası ürünü sunmaktadır.